E iyi olmuş. Ya sen sözlü halinle Deniz'e niye kalp kolye alıyorsun? Kör gözün parmağına. Ayıp değil mi ya?
Ahmet abi sen de mi ya? Sen de mi ya? Sanki bilmiyor gibi. Ya ben Nur Hayat'la sözlü mözlü değilim. Ayrılmıştık biz, ben Deniz'e çıkma teklif ediyordum. Yalnız bu Nur Hayat var ya, bataklık gibi ha. Bundan böyle çıkmak için debelendikçe vallahi gidiyorsun dibe. Daha çok batıyorsun.
Kolye ne oldu peki?
Taktı işte Nur Hayat boynuna, burada böyle çekirge gibi zıplaya zıplaya geziyor.
Deniz biliyor mu Nur Hayat'ın sana kaçtığını?
Öğrenmiş herhalde. Sabah böyle kapıda karşılaştık, soğuk soğuk timsah gibi sırıttı.
Sen bu aralar belgesellere takılıyorsun herhalde.
Abi vallahi seyrediyorum ha. Geceleri uykum uyku kalmadı. Nereden bildin? Vallahi bataklıklar, timsahlar, çekirgeler, suda yaşam, kaya balıkları. Geceleri artık böyle yani. Yalnız bu kaya balıkları benden daha mutlu ha. Eşlerini kendileri seçiyorlarmış.
Ha, kaya balıkları tamam. Sen balık al Deniz'e. Geçen akvaryumda bir balık öldü, çok üzüldü.
Hediye ha?
Ha, hem özür, hem kalbim sende, hem diziniz hayırlı olsun hesabı.
Ahmet abi sen nasıl yalnız kalıyorsun? Vallahi ben anlamıyorum ha. Yani kadın olsan direkt...
Sağ olasın.
Ne?
Duydun? Akşam gideceğim Zeki Demirkubuz'un apartmanının sigortalarını indireceğim. Adam diziyi seyrederse ömür boyu onunla çalışma şansımı yitiririm.
Açılay sen abarttın ama iyice ha.
Deniz, zombi olduk hatırlatırım.
Evet ya.
İyi günler.
İyi günler.
Dizinizde başlıyor herhalde.
Evet. Evet.
Harika. Seyredeceğiz inşallah. Yani ben hiçbir yere gitmeyeceğim, seyredeceğim. Hatta Nur Hayat'ın babası e, bu akşam davet etti, oraya da gitmeyeceğim. E, çünkü diziyi seyredeceğim. Çünkü dizi benim için her şeyden daha önemli.
Hadi ya.
Evet. Hatta belki sonrasında e, diziyi konuşmak için gece bir araya gelebiliriz. E, burada karşılaşırsak benim de size anlatacağım bazı şeyler olabilir. E, öyle yani. Evet. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Bizim apartmanın sigortaları nerededir sence?
Trafo patladı, kimse seyredemedi. Ama çok temiz iş. Yani, yani e, sosyal içerikli olması beni çok etkiledi. Hani e, projeyi kabul etmemdeki en büyük etken. Bir nebze olsun farkındalık yaratmak adına.
Çok aksiyonlu, keyifli bir macera. Aa, sağlam bir iş yani. Aa, tabii ben ilk bölüm için konuşuyorum. Ben ilk bölümü okuyup kabul ettim. İlerleyen bölümlerde kendini bozarsa <laughs> onu bilemem.
Ya Özay Gönlüm'ün icat ettiği üçlü saz. Bu bir gitar, iki ukulele. Üstelik elektro, yani çok farklı bir şey. Buna ben bir regülatör ayarlayabilseydim.
Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Niye benim dizi seyretme partime gelmedin sevgilim? Ebru'dan mı e, çekindin?
E, yo ama zaten siz de seyrediyorsunuz. Çünkü trafo patladı, Cihangir'de ve Beyoğlu'nda elektrik yok dediler.
<laughs> Ama benim evde jeneratör var. Biz izledik.
Ne? Ne? Ne dediler?
<laughs> Ya benim şimdiye kadarki en doğal oyunum olduğunu söylediler.
Ha, ya o görece kesin de diziye ne dediler?
Kesinlikle tutmaz dediler ya.
Hadi ya. O sert. Bunu hiç beklemiyorum.
Ben tahmin ediyordum. Öngörüme sağlık.
Ya Tufan Hoca'nın işleri kötüdür falan ama yani bir şekilde izlenir. Tutar yani.
Herkes ağız birliği etmişçesine bunu kimse seyretmez dedi. Ben de bir şeyler içip unutmaya geldim. Tufan telefonlarını açmıyor.
Eyvah.
Üç bölüm yedek olduğuna göre biz artık herhalde çekmeyiz. Yayından kalkacak olursak.
Bana zaten yarışma sunuculuğu teklifi geldi. Ben bari onlarla görüşeyim bu hafta.
Beni de bir çocuk dizisinden aradılar, cadı rolü. Ben de yarın onlarla randevu yapayım o zaman.
Ben bu sezon tiyatro yapacaktım zaten.
Ben de bavul yapayım bari.
Oh, ya! Niye böyle oldu ya? O kadar emek. Niye? Çok zaman harcadım. Şimdi zaman beni harcıyor. Oh, yeah! Ah, diyaframım acıdı. Bana şarap ver hancı.
Deniz.
Merhaba Rıza.
Oturabilir miyim?
Tabii apartman senin. <laughs>
Ya benim sana söyleyeceklerim vardı.
Hmm.
Ya bu Nurhayat şimdi bize ikamet ediyor ya.
Hmm. Sana kaçmış, evet Orçun söyledi.
Ya Allah Allah. Ya ben çözemedim bu Orçun nasıl bir organizma ya. Ya sen evde tek kelime etme. Ondan sonra git konuya komşuya bütün haltları anlat ha. Ya neyse işte bu Nurhayat işi var ya.
Ya Rıza bana bir açıklama borçlu değilsin ki. Bizim seninle bir kahve içmişliğimiz bile yok.
Yok yani hayır öyle değil ya. Yani o da e, ileride tabii olur da yani olacak bence.
Rıza, e, ben herhalde bir iki haftaya İzmir'e dönüyorum.
Nasıl?
Ya bizim dizi pek iyi gitmiyor gibi de tutmayacak büyük ihtimalle, yani durduracaklar çekimleri. Benim başka işim de yok. Zaten annemleri falan da özledim, İzmir'i öyle. Çok soğuk ya burası. Toparlanıp gideceğiz biz.
Ne demek o ya?
Emir'le Açılay kalacak herhalde evde de. Yani kısmet işte, ne yapacaksın? Bizim işler böyle, <laughs> bizim dünya.
E, yalan dünyaymış o.
E sizin dünya daha yalan. Baksana sözün yukarıda, sen burada benimle oturuyorsun.
Ya gitme be. Yani belki yani ben sizin piyasayı tamam çok iyi bilmiyorum da.
Ya ben on yıldır bu rolü bekliyorum Rıza ya. Vallahi bir on yıl daha bekleyemeyeceğim artık. Vallahi ben bırakacağım bu işleri artık, tamam. Neyse. Ama şey yaparız ya, görüşürüz zaten gitmeden yani haberleşiriz. Şey yaparız, vedalaşırız.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.